Doğrusu nasıl? “Meyva” değil, “meyve”. UZAY HAKKINDA. Mars gezegenini duydun değil mi? Duymamış olamazsın. Çünkü uzaya meraklı bilim insanları en çok bu gezegeni inceliyor. Orada hayat var mı sorusunun peşine düşüp sürekli Mars'ı ziyaret ediyorlar. Bunları duyduysan hemen duymadığın bir bilgiyle seni şaşırtacağım. Güneş sisteminde bulunan en yüksek yanardağ 602 kilometre uzunluğuyla bu gezegendedir. Dünya'nın en yüksek dağı Everest'in 25 kilometre uzunluğunda olduğu bilgisini hatırlayıp tekrar oku cümlemi lütfen. Mars'ta bulunan yanardağ tam 602 kilometre yüksekliktedir.